Hayatım, buna inanmayacaksın.
Ne oldu?
Hani bakıcılık yaptığım çocuk var ya.
Evet, şu büyük evde yaşayan.
Evet, bu gece çok garip davranıyor.
Ne kadar garip.
Sürekli odanın bir köşesine bakıyor ama orada hiçbir şey yok.
Korkutucu. Neden peki?
Neden oraya baktığını sordum ve bana dedi ki,
Senin gitmeni bekliyor.
Ne? Bekleyen kimmiş?
Bilmiyorum. Sadece benimle dalga geçtiğini sandım. Ama sonra bunu buldum.
Yok artık. Bu tam bir korku filmi sahnesi gibi.
Yatağının altındaydı. Onun arkadaşı olduğunu söyledi.
Bu çocuk Annabelle tarzı bir şeyler yapıyor.
Bana bakıyormuş gibi geliyor.
İstersen geleyim. Seni o korkunç bebekten korurum.
Evet, belki gelmeni isterim. Burada kendimi güvende hissetmiyorum.
Bebeği başka bir yere koymayı denedin mi?
Denedim.
Sonra ne oldu?
Arkama döndüğümde tekrar eski yerindeydi.
Oradan çık. Bu çok ciddi.
Onu yalnız bırakamam. Ailesi henüz gelmedi.
Çocuğu unut. Hemen gitmen lazım.
Az önce yanıma geldi ve fısıldadı.
O seni sevmiyor.
Yok artık. Çık, hemen çık.
Bekle, bebek.
Bebek ne?
O üzerime doğru geliyor. Aman Allah'ım.
Daha fazlası için beğen ve takip et.